Getirmedin mi elbiseyi?
Ya getiremedim.
Bir şey oldu değil mi? Biliyordum ya, yemin ediyorum biliyordum. Ne yapacağız şimdi?
Ya bilmiyorum.
Üzerine bir şey mi döküldü, yırtıldı mı, ne oldu?
Çok kötü yırtıldı ya. Çok, çok özür dilerim Didem. Gerçekten isteyerek olmadı.
Bir de isteseydin bari. Yağmur, nereden alıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama o parayı ödemen lazım. Elbiseyi satış olarak göstereceğim. Etiket üzerinde değil mi hala?
Aha, ben de ama para eksik.
Üf, bu çay da buz gibi olmuş. Siz de ne kadar dağınık çalışıyorsunuz. Toplasanıza şuraları. Üf, bir pazarımız vardı, onu da aldılar. Daha ne isteyecekler bilmiyorum artık.
Demetciğim bir saniye bakar mısın?
Tabii.
Ya niye söylemiyorsun?
Bakmıyorsun ki.
Çok teşekkür ederim.
Etme. O 200 lirayı da bana ödeyeceksin.
Ödeyeceğim. Söz veriyorum ödeyeceğim.
Yağmur? Bir şey mi oldu?
Yo kredi kartımı evde unutmuşum da üzerimde nakit yoktu benim. Ben onu beğenmedim, almayacağım.
Anlıyorum.
Neyi?
Elbiseyi, demin bir elbise denedim de almayacağım. İlginiz için çok teşekkür ederim. İyi günler size.
Rica ederim.
Hadi gidelim mi?
Tamam mı Demetciğim? Cem Bey'in adresini sekreterden alırsın. Garson üniformalarında ufak tefek değişiklikler istiyormuş. Çok vaktini alacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Sana zahmet. Ha?
Tamam tabii hallederim Melda Hanım. Teşekkürler.
Hangi filme girsek acaba?
Ne oynuyor ki?
Ben de bilmiyorum hiç.
Ha, vardır güzel bir şey. Korku filmi girelim mi? Yani güzel bir korku filmi.
Ya korkarsan? Gel. Önce bir mısır al.
Mısır alalım. Ay sen yiyeceksin yani. 2 tane mısır alacağız. Buyurun. <clears throat> Ben de bir kahve alacağım.
Aa,
Gördün mü? Kafasını çevirdi.
Kim? Kerem mi?
Ne oluyor buna ya? Ne oluyor yani durup dururken şimdi? Dur, nereye? Selam.
Ne haber?
Merhaba. Ne tesadüf değil mi? Sen bizi takip mi ediyorsun tatlım? Ay canım sen iyice kafayı üşüttün ya. Ne yapacağız böyle?
Zeynep, ne istiyorsun? Mısırlar hazır. Sağ ol.
Ne istiyor olabilirim canım? Yani sizi görünce selam vereyim dedim. Çünkü sen beni görünce kafanı çevirdin ya.
Kim? Ben mi?
Hı?
Vallahi hiç fark etmedim.
Ya.
Ha. Ne haber?
Gidelim mi Zeynep?
Deriz. Hangi filme giriyorsunuz? Daha karar vermedik. Ne tesadüf bizde.
O zaman hangi filme giriyoruz?
Arizona. Ama bu filmi izlemek istiyorum.
Barış'la konuştun mu?
Hı hı.
O zaman biliyorsun.
Amcasını. Evet. Biliyorum.
İyi.
Ladies and gentlemen, the most famous lifeguard of all time. Let's all get wet and wild!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.